YouTube'daki Tapu Akademi kanalımdan herkese merhabalar. Arkadaşlar, bu videomuzun konusu vasiyet. Miras konusunu işlediğim videoda da vasiyeti ilerleyen süreçte bir başlık olarak ele alıp inceleyeceğimizi söylemiştim. Bu bir ihtiyaç. Çünkü vasiyet ve vasiyet etme biçimleri toplumumuzda hemen hemen her alanda tartışılan, konuşulan bir konu. Hukukumuzda, özellikle medeni kanunda bununla ilgili çok ayrıntılı belirlemeler var, hükümler var. Ancak ben pratikte, yaşamın içerisinde herkesin ihtiyaç duyduğu genel hatlarıyla bu konuyu ele almak, incelemek istiyorum. Vasiyeti kimler yapabilir? Vasiyet nedir tanımı ile işe başlayalım. Medeni kanunda ve miras hukukunda vasiyet etme yetkisi veya vasiyet tanım olarak aşağı yukarı şöyle tanımlanır. on beş yaşını tamamlamış, aklı melekelerini kullanabilme yeteneği olan herkesin mal varlığından dilediği kadarını, dilediği kadar bölümünü veya tamamını dilediği kişi veya kurumlara bırakması olayıdır. Bu mal varlığı ile ilgili olan boyutudur. Bir de vasiyetin mal varlığı ile ilgili olmayan, kişinin arzularıyla, istekleriyle ilgili olan, ölümünden sonra gerçekleşmesini istediği önerileri, istemleri de olabilir. Ama ben bu videoda daha çok mal varlığı ile ilgili vasiyet ilişkisini ve onun düzenleniş biçimlerini ele almak istiyorum. Demek ki vasiyet, sağ olan insanın, on beş yaşını tamamlamış olan herkesin dilediği insanlara, dilediği kişi ve kurumlara mal varlığından istediği kadarını bırakabilme olayıdır. Vasiyette on beş yaş kuralı dikkatinizi çekmiştir mutlaka. Oysa ki kanunlarımızda on sekiz yaşını tamamlamamış olan küçüklerin hiçbir işlem yapma yetkisi yoktur. Vasiyette sadece böyle bir ayrıcalık var. Şimdi vasiyetle ilgili genel tanımı yaptıktan sonra vasiyet ne biçimde yapılır? Kaç çeşit vasiyet vardır? O sorunun yanıtına bakalım. Yine Medeni Kanun'da ve diğer miras hukukunun ilgili alanlarında vasiyetin biçimleri tanımlanırken üç ana başlık altında toplanıyor vasiyetler. vasiyetler. Yani birincisi resmi memur huzurunda yapılan resmi vasiyetnameler. Bir diğeri vasiyet edenin bizzat kendi el yazısıyla hazırladığı vasiyetnameler. Bir diğeri de sözlü vasiyetname olmak üzere üç ana grupta toplanıyor. Resmi vasiyetname, resmi memur huzurunda hazırlanan vasiyetnamedir. Resmi memurlar kimlerdir? Noterler ve mahkemelerin vasiyetname düzenlemeye yetkili olan birimleridir. Yani sulh hakimleri ve o görevi yapan mahkemelerdir. Resmi memur huzurunda iki tanık da katılımıyla vasiyet edecek olan insan arzularını o resmi memura anlatır. Bu resmi bir düzenleme, evrak olarak düzenlenir. Daha sonra iki tanık, okur yazar olan iki tanık bu vasiyet edenle birlikte resmi memur huzurunda bu vasiyetnameyi nameyi imzalar. Böylece resmi olarak vasiyetname hazırlanmış olur. Resmi memur, onu hazırlayan memurluk hangisi ise, hangi kurumsa o vasiyetnameyi saklamak zorundadır. Saklamanın yanı sıra vasiyet edenin bağlı bulunduğu nüfus müdürlüğüne, nüfus idaresine bildirimde bulunarak bu şahsın böyle bir vasiyetnamesi var, nüfus kayıtlarına bu notun düşürülmesi gerekir diye bir bildirimde bulunur. Demek ki resmi vasiyetname noterlerde ve mahkemelerde bizzat şahsın kendisinin iki tanıkla birlikte başvurusuyla hazırlanan vasiyetnamedir. Bir de vasiyet edenin kendi el yazısıyla hazırlayacağı vasiyetname var. Burada kural, vasiyetnameyi yapacak olan şahsın bizzat o vasiyetname tutanağını, yazısını başından sonuna kadar kendi el yazısıyla yapmasıdır. Tarihini gün, ay, yıl olarak atması ve iki tanık huzurunda onu imza altına almasıdır. İki tanık huzurunda imza altına alınmış olan bu vasiyetnameyi yine resmi vasiyetname hazırlayıcısı kurumlar olan kurumlara bildirip onları bilgilendirme yapabilir. Onun saklanmasını, öldükten sonra bu vasiyetin açılmasını isteyebilir, talep edebilir. Bir diğer vasiyetname biçimi de, üçüncüsü de sözlü vasiyetnamedir. Daha çok Vasiyette bulunan insanın yakın ölüm tehlikesi varsa, çok ciddi bir hastalık yaşıyorsa, savaş gibi olağanüstü bir durum yaşanıyorsa veya bütün ulaşım imkanları yok olmuşsa, böylesi koşullarda iki tane tanık huzurunda düşüncelerini o tanıklara aktararak, son arzularını o tanıklara aktararak bunların yazılı bir metin haline getirilmesini isteyebilir. Tanıklar ya olay anında, olay yerinde bunları yazılı bir metin haline getirir, gün, ay, yıl tarihi atarlar ve kendileri bunu imza altına alırlar. Ya da ya da hemen vakit geçirmeksizin bu talepleri mahkemeye, ilgili mahkemeye bildirerek onun bir tutanağa bağlanmasını sağlarlar. Orada imza altına alırlar. Böylece ölüm sonrası bu vasiyetnamenin açılması için gerekli olan süreci başlatmış olurlar. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Tanıklardan bahsettik. Yani vasiyetnamenin sözlüsünde, yazılısında, resmi olanında, üç biçimde de tanıktan bahsediyoruz. Peki kimler tanık olabilir? Öncelikle miras bırakanın, vasiyet edenin yakın akrabaları, kan bağı olanlar, çocukları, mirasçıları kesinlikle tanık olamaz. İkinci koşul, tanık olan insanların mutlaka okur yazar olması. Böylece bu özelliklere sahip olan insanlar tanık olarak şeye katılabilirler, vasiyetnameye katılabilirler. Vasiyetname yapıldı. Peki bu vasiyetname, adam ölmedi, vasiyetnameden vazgeçebilir mi? Evet, vasiyet eden her koşulda vasiyet ettiği konularda düşüncesi değişirse vasiyetten vazgeçer. Resmi olarak bunu düzenletmişse resmi olarak düzenletmiş olduğu memurluğa başvurarak vaziyet, vasiyetnameden vazgeçtiğine dair bir belge düzenler. Böylece onu iptal etmiş olur. Veya onu imha eder. Resmi olarak bir bildirimde bulunmamışsa, bir vasiyet yazılı kendi el yazısıyla hazırlamış ve bildirimde bulunmamışsa onu imha eder. Yine o vasiyeti e, iptal etmiş olur. Peki vasiyet yoluyla, yani vasiyetname ile kimlere mal bırakılabilir? Vasiyetname ile vasiyet eden kişi isterse kendi mirasçılarından birisine, birkaçına istediği kadar mal bırakabilir. İsterse dışarıdan hiçbir kan bağı olmayan, hiçbir ilgisi olmayan insanlara mal varlığı bırakabilir. Veya kurumlara, tüzel kişilere bırakabilir. Vakıflara, derneklere. Daha da önemlisi, ileride kurulmasını düşündüğü, tasarladığı bir vakfın kurularak mal varlığının ona aktarılmasını bile isteyebilir. Bütün bunlar Vasiyet yoluyla kimlerin taşınmaz mal edineceğini belirleyen şeyler. Peki vasiyetname yapıldı, ilgili resmi memurluklara, mahkemelere, nüfusa bildirildi. Bunun açılımı, bunun mal edinimi nasıl gerçekleşir? Vasiyetnameyi hazırlayan resmi kurumlar, memurluklar mutlaka nüfus müdürlüklerine, ilgilinin kayıt olduğu nüfus müdürlüklerine bilgi veriyor. Ölüm olayı gerçekleştikten sonra nüfus müdürlüklerinden alınan bilgiyle ve onların bilgi aktarımıyla mahkemeler bir aylık süre içerisinde gerekli çağrıyı, tebligatı yaparak vasiyetnameleri açıyor ve vasiyetnamede yazılı olan istemlerin gerçekleşmesi ve aktarılacak olan taşınmaz mallar varsa onların aktarılması için gerekli olan kararı veriyor. Yani vasiyetnamelerin sonuçta tescili konusunda bir süreç başlıyor. Peki vasiyetnameleri, bu yasal süreç tamamlandı. Vasiyetnameler ilgili mahkeme tarafından açıldı. Karar da verildi. Vasiyeten kendisine taşınmaz mal düşen insan tapuda bu işlemi nasıl yapacak? Bunun için yapılması gereken şey şu. Birincisi, mahkemeler vasiyetnameler açıldıktan sonra o vasiyetin gereğinin yapılması için o vasiyetin tanınma kararı olan tenfiz kararı verirler. Tenfiz kararı ile birlikte vasiyetnamede yazılı olan aktarımı gereken, aktarılması gereken taşınmaz malların tesciline ilişkin bir yazı yazılır. Bu tescil yazısı, tenfiz kararı ve vasiyetnamenin onaylı bir örneğini vasiyet edilen şahıs alır, nüfus cüzdanı ile birlikte tapuya başvurur. Ben vasiyetnamenin gereğinin yapılmasını istiyorum der, süreci başlatır. Başkaca hiçbir şey yapmasına gerek kalmadan böylece vasiyeten kendisine bırakılmış olan taşınmaz malın adına tescilini sağlar. Peki bu tapuda yapılacak olan işlemin mali külfeti nedir? Harcı nedir? Bu da dört sayılı tarifede çok açık belirlenmiş. Vasiyetname yoluyla taşınmaz mal ediniminde yazılı beyan değeri üzerinden binde on bir nokta otuz sekiz harç alınır, döner sermaye harcı alınır. Böylece vasiyetname yoluyla mal edinen insanların taşınmaz malları kendi adına aktarımı için yapılması gereken yoluca kısaca öğrenmiş olduk. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.